Hava çok güzel.
Atakan dur. Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Saz çalar bas basar yaz bas.
Dünyayı kurtarmaya gidiyorum.
Herkes kendini kurtarır, olan sana olur.
Çay koy içelim o zaman.
Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor.
Uhu. Cemil, ekmek var mı?
Al.
Cemil, ne yapıyorsun?
Ha ha ha. Başın sıkışırsa beni ara.
Buyurun beyefendi.
Alo kuruş ver lan trek.
Al bakalım.
Selamun aleyküm ey ahali. Yine ben geldim keş mi dedi biri. Anlatılması gereken durumlar. Baktım nete bize yine diz geldi.
Aşkım bir dakika dur anlatayım. Öyle değil. Lan sus bak canını sıçarım bacana senin ha. Bak lan sustun çünkü sen bundan anlaysın.
Hadi çıkarın ödevleri çocuk. Yapmadınız değil mi? Ya ben söylemiyor muyum işte bu ödevler yapılacak? Sen söyle, neden yapmadın?
Bak hocam, biz günde 7 kilometre yol gidiyoruz. Evde kardeşlerime ben bakıyorum. Sen ne anlarsın fakirlikten?